The Pro Brothers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Adam Pro'ya ve bugün sizlerle Pyro adlı class'ı tanıtacağım. Ee, bir haftadır video gelmiyordu çünkü okullar açıldı biliyorsunuz. İki hafta, iki hafta oldu. Ee, o yüzden videolar daha az gelecek. Ee, bir de yeni intromuzu beğendiyseniz yani bir şey yazmanıza gerek yok. Beğendiniz mi diye sordum sadece. Bugün tanıtacağımız karakterin ismi P Y R O. Pyro adlı class'ı tanıtacağım ve ben havada lagda kaldım. Heh, düzeldi. Şimdi arkadaşlar bu Pyro'nun e, en önemli özelliklerinden birini sonra tanıtacağım. Ama ilk önce bu Pyro alevli bir karakter. Meet the Pyro'yu izlediyseniz bu ka- karakter kafadan biraz çatlak. E, her şeyi mesela şu normalde e, nasıl desem, bunu göstermek için bir tane official server'a girmem gerekiyor. Yani vanilla. Bunun e, Scott tanıtımını şey yaparsanız öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu karakter biraz kafadan çatlak. Her yeri şeker falan görüyor. Tabi e, neydi? Dediğim gibi official server'da Meet the Pyro'yu izlediyseniz ona benzer bir yer oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi daha deminden beri yapıyorum. Bu alevli bir karakter. Böyle yakıyor. İkinci silah pompalı veya işaret fişeği oluyor. Üçüncü silah da balta. Böyle vuruyor. Şimdi arkadaşlar e, bu Pyro'nun bir özelliği var. O da sağ klik tıklayınca bu. Bu geri püskürtüyor. Ve bu geri püskürtme sayesinde lagda kaldım gene. Ba e, mermi hariç buna koyayım lagın. E, mermi hariç her şeyin, yani mermi hariç, evet mermi hariç e, her şeyi geri püskürtmeye yarıyor. Ve insanları bile daha iyi. Ama blokları falan hariç. Blok ne ya? Taşları falan. Minecraft o kadar. Bir de spy'ları yakarak onların nasıl şey olduğunu görebiliyorsun. Yani nereye saklandığını falan görebiliyorsunuz. Horse Source bunu yaka e, ittirebilsek keşke ama. Ya. Sniper'lar. O özelliğini büyük ihtimalle e, yapamazsam videoyu kesip bir arkadaşımı çağırıp onunla yardım alacağım. Ha arkadaşlar gördüğünüz gibi havaya püskürttüm. Yakıyorum. Üstümde de garip bir şey varmış. Bugün Cadılar Bayramı ya.
Şurada hemen canavar. Evet, bugün Cadılar Bayramı beyler. Gördüğünüz gibi Scott'ı geri ittirdim. Havaya uçtu ve yakamadım. Bir de arkadaşlar yakır, yakarsanız yakarsanız e, ay pardon yakarsanız ve onu başka biri öldürürse size asist, asist sayıyor. Bu da çok güzel bir e, özelliği Pyro'nun. Veya birini yakarsanız sonra onu aşağı böyle atarsınız, uçurumdan aşağı. O onu işini bitirdi olarak sayıyor ve ona puan veriyor. Yani size puan veriyor, ona değil. Ee, sanırım o özelliğini yapamayacağım. Sadece insanda gösterebildim. Ee, çünkü Heavy var. Şimdi arkadaşlar bu bunu tam zamanda yaptığınızda e, şimdi size doğru gelen e, Soldier, Demoman roketleri, bir de başka bir şey var mı hatırlamıyorum. Onlar, onlardan gelen şeyleri geri püskürteceksiniz ve bunlar sizin tarafınızda olup onlara hasar verecek. Ee, bu da çok güzel bir şey. Yani bayağı güzel bir özelliği. Ee, bir de o overcharge medikleri it, iteceksiniz. Ee, böyle diyelim ki. Tabi itilirse. Niye itilmiyor bu? Neyse, itilmiyor. Bug'da kalmış arkadaşlar. Ha, Heavy'yi itin böyle. Böyle Medi'yi de itin. Ben yapamadım. Şimdi onu iteceksiniz arkadaşlar. O yukarı çıkacak. Yani yukarı dediğim uzaklaşacak Heavy'den ve overcharge'ı boşa gidecek. Bu da Pyro'nun güzel bir özelliği. Pyro'da yak kaç da güzel bir taktiktir. Yani böyle yakıyorsunuz, ka kaçıyorsunuz, gene laga, laga girdim. Yakıyorsunuz, kaçıyorsunuz, gene girdim. Ve böylece yani ne ve böylecesi yakı, yakıyorsunuz, kaçıyorsunuz, e, ona ölüme terk ediyorsunuz ama bazen sönebiliyor. Yani bunun yakma süresi biraz kısa. E bir de arkadaşlar şimdi ben bu Pyro'yu oynadım ya. E, şimdi bir diğer bölümde veya ondan sonraki bölümde e, şey yapacağım. Şöyle bir şey planladım. Şimdi arkadaşlar hani ben bu üç klası tanıttım ya. O üç klası da sadece o üç klas olmak şartıyla oynayacağım hepsini. Ve nasıl e, neydi? Nasıl tam oynandığını şey yapacağım. Hiçbir özelliğinden bahsetmeyeceğim. Ah. Evet, hiç dediğim gibi hiçbir özelliğinden bahsetmeyeceğim. Zaten biliyorsunuz. Bahsetmeme gerek yok. Şimdi bu bize atsın. Aslında şu atsın. Onun roketleri daha. Şimdi o bize atsın. Ya yapamadım. Ya sen abi. Zıttır git ya şuradan. Ha, daha demin orada pısın, Ha, e, şunun roketleri birazcık daha uza, uzağa atsa.
Zaten E, od kiedy tu grasz?
Ah! Bir tane yakaladım. Gördüğünüz gibi geri gitti arkadaşlar. Ee, böylece bölümü bitiriyorum arkadaşlar.
Okej.
Beğendiyseniz e, beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanaldaki videoları sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Yor, e, iyi yorumlarınız benim için değerlidir. E, yorumla para kazanmıyorum arkadaşlar. Yani yorumla para kazanıyorsunuz diye bir şey yok. O yüzden e, düşüncelerinizi yoruma aktarırsanız sevinirim. E, şu kesin spy değil. E, neyse arkadaşlar, burada bölümü kesmek istiyorum. Görüşürüz.